Siyaset bilimci Murat Bahadır Akkoyunlu Politikadam televizyonunda anlatıyor. Derin İran.
İran köklü devlettir. Uydurmayın ya. Uydurmayın.
İran İslam Cumhuriyeti'nin bulunduğu topraklar köklü devletler ev sahipliği yapıyor.
Hikaye anlatıyorlar.
Öyle mi diyelim?
Elbette. Ya o coğrafyada devlet kuranları bir öğrenin önce ya.
Yani.
Bir öğrenin.
İran'dan önce bir devlet yokmuş hocam orada.
Kim diyor ya? Olur mu öyle şey ya?
İran var.
Hepsi Türk devletleriydi. Hepsi. Safeviler dahil. Safeviler. Benim yurdum nere biliyor musun Fehmi? Benim ata yurdum. Tebriz. Ben Akkoyunluyum. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasar'ın Bahadır Han'ın torunuyum. Benim ata yurdum Tebriz. Nadir Şah, Avşar İmparatorluğu, Akkoyunlular, Safeviler, Göktürkler, Karahanlılar. Bunların hepsi Türk devletleri ya. Kardeş, İran ne demek? Aryanilerin ülkesi demek. Ne zaman konuldu bu isim? 1925'te. Ondan önce oraya Türkistan denirdi. Bak 1000 yıllarında, bin. Hatta daha önce Kerbela vakasında bile biliriz. O coğrafyaya Türkistan denirdi. Türkistan. Ebu'l Hasan Harakani 1000 yılında Türkistan diyor oraya. Hazreti Hüseyin Kerbela'da o bölgeye Türkistan diyor.